Herkese tekrar merhaba. Bugün Nuri Zengin'le beraberiz. Nuri abi bizim seyircimiz. Kendisi Türk edebiyatıyla, tiyatrosuyla yakın bağları olan bir insan diyebiliriz. Ve biz arkada Mertcan Ertürk,
Merhaba.
Onur Şenol, Metin Alpargun ve ben Muhammed Türkoğlu bir sohbet gerçekleştireceğiz tekrar.
Merhabalar.
Evet Nuri abi, oyunumuzu izledin.
Evet.
Sen de neler hissettirdi bu oyun?
Oyunun ben yapım aşamasında da bir şekilde olaya dahil olmuştum. Oyun yazıldığında Volkan beni bir okuma provasına davet etti ama ne olduğunu hiç bilmiyordum. Yani bir okuma provası var dedi, gelir misin dedi. Gelirim tabii dedim. Hakan'ın yazdığı oyunda. Hakan'ın daha evvel sohbetlerimiz olmuştu. Bir şeyi de düzelteyim yani edebiyatla ilişkim benim bir amatör ilişki. Ben edebiyat okuruyum. Yani çocukluğumdan beri roman, şiir, hikaye, edebiyatın her türlüsüne ilgi duyuyorum ve okuyorum. Hatta biraz da kendi çapımda, kendi yönelimlerim doğrultusunda derinleşmeye de çalışıyorum. Ama bir şey iddiam yok tabii. Yani ben amatör bir edebiyat okuruyum, amatör bir tiyatro izleyicisiyim. Yani çıtayı yukarıya koymuyorum <laughs> şey yaparken.
Bizce iyi bir okursun abi, öyle diyelim.
Yani öyle söyle, öyle denilebilir.
<laughs>
Çok küçük yaşta başladım. Evet, o okuma provasına katıldığımda çok heyecanlandım. Oyun sevdiğim, tanıdığım yazarlar üzerine onların bir araya geldiği bir oyundu. Daha sonra da birkaç provayı da izledim. Daha sonra da oyunu izledim. Daha önce de söyledik. Çokça başka arkadaşlarla bireysel konuşmalarda da söylüyorum. Oyunun en heyecan verici yanı bir dönemin önemli edebiyat insanlarının, herkesin sevdiği, tanıyan herkesin seveceği insanların bir arada oturduğu bir meyhanede sanki yan masada oturuyormuşuz da sohbetlerine, birbirlerine takılmalarına tanıklık ediyormuşuz duygusunu veriyor. O sıcaklık çok net bir şekilde seyirciye geçiyor. Ben hani provalardan itibaren bunu seyrettiğim için mi bana öyle geliyor diye düşündüm. Ama oyunu seyreden başka arkadaşlarımla da görüştüğümde onların da aynı duyguları taşıdığını gördüm. Kuzenim oyunu ağlayarak oyundan çıktı. Yani çok duygulandı, ağlayarak çıktı, eşi keza öyle. Ona tanık olmanın verdiği mutluluk herkeste vardı. Aynı zamanda tek başına metnin başarısı değil tabii. Metin çok başarılı bir metin. Güzel kotarılmış ama sizler de harika oynamışsınız. Yani her biriniz hanginizi öne çıkarsam bilmiyorum. Yani herkes bir takım oyunculuğu olarak olağanüstü oynamış. Gerçekten Orhan Veli ile, Melih Cevdet'le, Nurullah Ataç'la, Lambo'yla, Halim Şefik'le berabermişiz gibi. Atladığım oldu mu?
Sait Faik.
Sait Faik.
Suat Derviş.
<laughs> Yani Suat Derviş tabii. Sait Faik'le Suat Derviş. Hepsi benim için Sait Faik mesela çok özel bir yazar. Sait Faik en çok sevdiğim hikayeci. Yani böyle kategorize etmek çok hoş bir şey değil ama bazen öyle oluyor. Yani yapıyorsunuz, en sevdiğin şair kim diye sorsanız Nazım Hikmet diyorum. En sevdiğin hikayeciye Sait Faik diyorum. En beğendiğin romancıya da Yaşar Kemal diyorum. Yani o üç büyükler benim şeyimde. Onun dışında onlar kadar büyük, onlara yakın büyüklükte birçok yazar var. Yerli yazar, yabancı yazar olarak ama bunlar benim favori yazarlarım. Eleştiri dünyası Şimdi Nurullah Ataç yok aranızda. <laughs> Onun için şey yapıyorum. Nurullah Ataç kendi döneminde marka olmuş. Herkesin ağzının içine baktığı, işte keşke bizimle ilgili kötü de olsa bir şey söylese de spotlar benim üstüme çevrilse dediği bir eleştirmen demek doğru mudur bilmiyorum. Aynı zamanda deneme yazarı, aynı zamanda bir aydınlanma savaşçısı, bir dil savaşçısı, birçok özelliği var. O da o oyun içerisinde ve dönemin, yani birinci yeninin yeni başladığı, garip akımının yeni başladığı dönemdeki o şeyler, ilişkiler, işte Nurullah Ataç bir anlamda Orhan Veli'nin de garip hareketinin tamamının da sözcülüğünü, savunuculuğunu da yapmış bir insan. Gittikleri meyhane bir anlamda kültür tarihimizde kaybolan defterle anılacak olursa çok önemli bir yere sahip bir meyhane. Orhan Veli çok genç yaşta ölmüş, olağanüstü iyi bir şair. Melih Cevdet oyundakileri söylüyor. Oktay Rıfat oyunun içine girmiyor, yandan geçip duruyor.
Hep bekliyoruz, evet.
Ama ya da o da çok çok önemli bir şair. Yani hem birinci hem de ikinci yeninin kurucusu olduğunu iddia ediyor biliyorsunuz Oktay Rıfat. Melih Cevdet muhteşem bir şair ve yazar. Roman yazarı, deneme yazarı, oyun yazarı ve şair. Halim Şefik Güzelson çok naif bir insan. Orhan Veli'nin çok yakın arkadaşı bildiğim kadarıyla. Orhan Veli ile çok sağlam, çok sıcak bir dostlukları var. Hatta onun ölümü üzerine yazdığı otopsi şiiri olağanüstü güzel ve etkileyici bir şiir. Bir de herkesin bir şekilde işte bizim kuşağımızın Ruhi Su'dan dinlediği, daha sonraki dönemlerde Ahmet Kaya'nın söylediği Kılıç Balığı'nın Öyküsü şiirinin de şiiri bilinen, adı az bilinen.
Evet. Evet.
Evet.
Şiiri çok biliniyor, adı az biliniyor.
Aynen.
Kimin şiiri diye bilinmiyor. Meraklılar dışında işte o da oyuna bir şekilde soyadını da veriyor. Suat Derviş bu şeyin içerisinde biraz kan grubu uyuşmayan, bu yazar ve şey topluluğu içerisinde kan grubu çok uyuşmayan, başka bir yerden dünyaya bakan ama başka bir duruşu olan bir tesadüf eseri zaten orada bulunuyor ama Suat Derviş de Türk Edebiyatı'nın çok önemli bir karakterlerinden biri. Bir kadın olarak, bir kadın yazar olarak, sosyalist bir kadın yazar olarak öncü bir yazar diyebiliriz kendisine. Onun da Fosforlu Cevriyesi herhalde Suat Derviş'ten daha çok tanınan, yarattığı kahraman yazarından fazla tanınan Halim Şefik Güzelson gibi öyle bir şeyi var. Bazen böyle bahtsızlıklar oluyor. Bütün bunlarla birlikte onların kendi aralarındaki şakalaşmalarını, birbirlerine takılmalarını görmek sanki onlarla aynı dönemde, aynı yerde yaşıyor olma hissini geçiriyor seyirciye. Bende bu duygu vardı ama sadece bende olmadığını gördüm başkalarıyla yaptığım konuşmalarda.
Çok sıcak bir oyun. Oyundan çıkan herkes oyunu mutlaka başkalarına anlatıyordur. Yani ondan hiç şüphem yok. Mutlaka gidin izleyin diyordur. Hepinizi kutluyorum. Yani çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Herhangi birinizi öne çıkartayım bilemiyorum. Bir takım olarak bence harika bir iş başardınız.
Tabii. Yani bu sanki karşılıklı bir deneyim gibi değil mi? Seyirciyle bizim de her akşam ya da oynadığımız akşamlar bir deneyim yaşıyoruz hep beraber. Seyirci de bunu yaşıyor. Biz de aynı şekilde yaşıyoruz ve bu şekilde devam eden bir süreç oluyor.
Güzel Son'u oynamak bizim için böyle rehabilitasyon gibi bir şey değil mi?
Aynen öyle.
Biz hani oyun böyle tarihler açıklandığı zaman en çok onu konuşuyoruz. Yani rehabilitasyona ne kadar var diye.
Ayda kaç seansımız var?
Ayda kaç seansımız var diye. Bu bizim için böyle bayağı hem zihnimizi boşalttığımız, oynamaktan çok keyif aldığımız, aynı zamanda o sorumluluğu da hissettiğimiz bir oyun tabii ki. Ben bir şey sormak istiyorum Nuri abi.
Buyur.
Şeyle ilgili, Nurullah Ataç'ın bir durumuyla ilgili. Şimdi hani Sait Faik'in oyundaki tabiriyle de kendisi edebiyat komiseri olduğu için hani sürekli bir eleştiri durumu var kendisinde. Özellikle Türkçenin doğru kullanılmasıyla ilgili sanırım değil mi? O anlamda çok ciddi bir takıntısı olduğunu da biliyoruz.
Evet. Evet.
Ancak kendi yazılarında ve bazı denemelerinde buradan kendinin de saptığını da görüyoruz. Aynı zamanda bu oyunda da zaten işleniyor aslında. Öz Türkçe'ye bu kadar çok takıntılı olmasına rağmen oyunda da buna rağmen birkaç öyle tırnak içinde hatası oluyor. Bunu nasıl yorumluyorsun? Bunun sebebi ne olabilir? Yani
Yani dil çok yaşayan bir şey. Dili bir devrimle değiştiremezsiniz dili. Yani dil ancak kendi içerisinde, zaman içerisinde gelişir. Yenilerini ekler, eskimişlerini atar. Ama bir sefer bir gecede oturup ben bunları artık kullanmayacağım, yerine bunları kullanacağım diyemezsiniz. Nurullah Ataç da bu işe kalkıştığında gençliğinde ki kendisi çok iyi bir divan edebiyatı okurudur. Divan edebiyatını da yani hepimiz bir şekilde okulda görmüşüzdür ve muhtemelen hepimizin şeyine de ağrılar girmiştir. Ya bu ne diyor işte sözlüklerle falan bakarak böyle çözmeye çalışarak o dili son derece, edebiyatı son derece hakim ve çok seviyor Nurullah Ataç divan edebiyatını. Divan edebiyatını sevmek demek biraz da işte Osmanlıcayı, o Arapça etkisini, Farsça etkisini de sevmek, ona hakim olmak demektir. Bütün bunlardan bir şekilde ben işte tamam artık yeni bir duruma geçtim deseniz de bilinçaltınız her zaman bunu şey yapmaz, kabul etmez. O size şey verir ama onu görüp düzeltmeye çalışır. Bir anlamda Cumhuriyet'in ilkelerine, yani Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu'nun kurulmasıyla başlayan Cumhuriyet dönemindeki dil savaşçılığının en önemli silahşörü olmuştur. Bir anlamda Nurullah Ataç kullandığı her sözcük başarılı değildir. Kullandığı her sözcüklerin bir kısmı, belki de önemli bir kısmı bugüne gelmemiştir. Ama bugüne gelenleri de vardır. Yani onu yapmasının, onun eski kelimeleri kullanıyor olması aslında bir zenginliğin göstergesidir Ataç için de. Yani ona hakim olarak, yani kendini ne kadar zengin bir kültür içerisinden kendisine bir yol seçtiğini ve o yola bilerek, isteyerek onun sözcülüğünü yapmak istemesi aslında saygıdeğer bir davranıştır.
Çok kıymetli bir şeydir.
Çok saygıdeğer bir davranıştır bana göre. Yani hepsine katılmayabilirim ben de. Mesela saymadık tabii de ve sözcüğünün kullanılmasını sevmez. İle der.
Hı.
Ama biz şimdi burada konuşurken kim bilir kaç sefer her birimiz ve bağlacını kullandık. Başarılı olmayabilir kullandığı şeyler, sözcükler. Ama bu onun değerini eksiltmez. Yazık ki günümüzde artık yani edebiyat değerlendirmesi, edebiyat eleştirisi denilen şey bugünlerde artık eski şeyinde değil. Eskiden işte Nurullah Ataç'tan sonra bir de Fethi Naci vardı mesela. Nurullah Ataç öldükten sonra Fethi Naci dönemi başlamıştı bir şekilde. Fethi Naci de çok önemli bir edebiyat eleştirmeni olarak herkesin aynı Nurullah Ataç'ın geldiği pozisyonda hakkında bir şey söylesin diye beklediği bir isimdi. Şeyleri farklıydı tabii, politik duruşları farklı. Fethi Naci Türkiye İşçi Partisi'nin kurucularından bir sosyalist şeyde. Nurullah Ataç Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü diyebileceğimiz bir noktada şeyde. Mesele öyle bakınca Ataç oyunda, Ahmet burada yok şimdi, o da çok başarılı bir Ataç olmuştu şeyde.
Evet.
O Ataç'ın işte kendisine yüzüne vurulan bak bilmem ne dedin demelerindeki şeyinde bence son derece başarıyla da tolere ediyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ve yanından geçiyordu hikayenin.
Nurullah Ataç'la Orhan Veli'nin atışmalarına biraz değinmek istiyorum. İkisi normal hayatta büyük ihtimalle çok büyük kavgalar eden, birbirleri hakkında sert görüşleri olan iki ayrı insan diyebiliriz.
Evet.
Sahnedeki bu iki <laughs> yazarımız ve şairimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bir şekilde bir baba oğul ilişkisi gibi görebiliriz. Bir şekilde Ataç Orhan Veli ilişkisini. Yani şeyde de öyledir. Sahip çıkar ama eleştirir. Beğenmediği şeyleri vardır ama garip şiirini, şiirde yenilikçi bir hareketin başlamış olmasını Ataç önemser. Oyunda da onu görüyoruz. Oyunda da sürekli, özellikle Orhan Veli sürekli şeye bir şekilde laf sokar Güncel deyimle Ataç'a. Ataç da kendi eleştirilerini daha şeyli bir sözlerle aktarmaya çalışır. Yani o Melih Cevdet'le ilişkisi mesela daha karmaşıktır. Yani benim bildiğim iki tane şey olayı vardır. Melih Cevdet'in Nurullah Ataç'a fiziki müdahalede bulunduğu iki tane olay vardır. Şeyde işte bir yazdığı yazıyı, kendisiyle ilgili yazdığı bir yazıyı beğenmez yanlış hatırlamıyorsam Melih Cevdet. Gördüğüm ilk yerde onu döveceğim der. <laughs> Şeyde. <laughs> Yapmış, evet, yani bir
Yapmış herhalde.
Yapmış mı?
fiziki müdahalede bulunmuş şeyde. Daha sonra Anday'ın eşi, yanlış hatırlıyor olabilirim ama yanlış bilmiyorum. Öyle hatırladığım şey doğrudur benim için. <laughs> Şeye uymayabilir ama benim için doğru şimdi o. Şeyin Melih Cevdet'in eşi Nurullah Ataç'ın da çok sevdiği bir insandır. Bu olaydan bir zaman sonra Nurullah Ataç onu görmeye gider evine şeyin, ne olur bir şey olmaz artık diye düşünüp Melih Cevdet sen ne yüzle geldin diye yine fiziki müdahalede bulunur. <laughs> Böyle benim bildiğim iki tane hikaye vardır. Okumuşluğum var bir yerde, bir yerlerde. Şeye sahip çıkmıştır. O garip şiirine, garip akımına sahip çıkmıştır. Yenilikçi olduğu için sahip çıkmıştır. Dili yenileştirdiği için, gündelik dili şiire soktuğu için sahip çıkmıştır. Dil savaşının bir kazanımı olarak düşünür onu Ataç diye düşünüyorum. Ben öyle olduğunu sanıyorum. Daha sonra ikinci yeni diye bilinen şiir akımı da birinci yeninin tam zıddı bir şiir akımıdır. Ama birinci yeni hiçbir zaman garipçilerin ortaya çıktığı zaman adı birinci yeni değildi. O zaman adı garip şiir akımıydı. Birinci yeni adını alması ikinci yeninin ortaya çıkmasından sonradır. Yani daha sonra ortaya çıkan bir akım kendinden önceki bir akıma bir numara vermiştir. Siz yenilikçi şiirin birinci kuşağısınız, bir de ikinci kuşağı izler. Ama çok farklı iki şiir anlayışıdır onların ikinci yenininki.
Aradaki fark nedir abi? Aradaki fark nedir?
Aradaki benzerlik çok az. Aradaki benzerlik sözcüklerle yazılıyor olmasıdır şeyde. Birinci yeni şiirden gündelik dili şiire sokarken şiirde hani şiirin konusu olan şeyleri değiştirir. İşte çok bilinen örnektir. İşte Süleyman Efendi'nin Nasır'ını şiire sokar. Dalga geçer. Hitler amca bize gel, bize bir günde bize buyur. Bıyıklarınla kakülünü anneme göstereyim. Bunun karşılığında sana buzdolabından aşırıp tereyağı vereyim, askerlerine yedirirsin diyor mesela yani şeyde. Bu tip böyle şeylerle daha önceki yani bir şiirdeki konuların Kahramanlık, aşk, fedakarlık gibi yüce duygularla bezenmiş şiiri gündelik hayata sokar. İkinci yeni bireyi ön plana çıkartır. Özellikle kentli bireyi ön plana çıkartır ve onun iç dünyasında şey yapar ve şiir dili de farklıdır. Başlangıçta yani ikinci yeni zaten tek blok bir hareket olarak da görülmemelidir bence. Çünkü ikinci yeni içerisindeki farklı şairler bir manifesto yayınlayarak, birinci yenideki gibi manifesto yayınlayarak ortaya çıkmamışlardı. Yani Garip şiiri biliyorsunuz bir manifestosu vardır. Şiiri nasıl bir şiir amaçladıklarını söyleyen bir manifestosu vardır. Ama ikinci yeni şairleri yaklaşık aynı dönemlerde birbirlerinden de çok haberdar olmadan bir başka şiir yazmaya başlarlar. Başka başka yerler. Sonra bir şekilde tanışırlar ve hiçbir zaman da bir araya gelip bir şey yapmazlar. Bir manifesto, işte artık şiir böyledir demezler. Her birinin şiiri de kendinden, bir ötekinden farklıdır. İşte Turgut Uyar, Edip Cansever, Cemal Süreya kendi şiirlerini yazar. Beri tarafta işte Ece Ayhan, İlhan Berk, Sezai Karakoç, sonra işte Ülkü Tamer ve diğerleri. Şimdi Allah'tan kimse şey yapmayacak, itiraz etmeyecek. Bak benim adımı saymadım diye şimdi burada şey yok. Yani mesela İlhan Berk ikinci yeni şiirinin anlamsız şiir olduğunu düşünür, söyler başlangıçta. Yani şiir bir şey anlatmaz. Çünkü güzellik de bir şey anlatmaz der. Önemli olan güzel sözcüklerin yan yana getirilmesi, bir şey işçilik yapılması, bir kuyumculuk yapılması, söz kuyumculuğu yapılmasıdır. Bu söz kuyumculuğu yapıldığında ortaya bir anlam çıkıyorsa bu anlam amaçlanan bir şeydir değildir. Benim amaçladığım bir şey değildir. Tamamen rastlansaldır diye bir şiiri söyler ama diğerlerinin zoru öyle değildir. Özellikle Turgut Uyar şiirini sürekli değiştiren bir şairdir. Yani ilk dönem şiirleri daha sonra Dünyanın En Güzel Arabistanı kitabıyla başlayan döneminde ve ondan sonraki dönemlerde şiirini değiştirir. Onun da işte düz yazılarını da bunu çok güzel açıklar. Acemiliği savunur. Ustalığın tehlikeli bir şey olduğunu düşünür. Efendimiz Acemilik ve Korkulu Ustalık diye yazıları vardır. İşte bir usta bir şiir dili oluşturduğu zaman okur da onu kabul ettiğinde o şairden ne şey yapacağını bilir. Ama artık o şair o üslupta devam ederse, o öyle şeyler yazmaya devam ederse yaptığı şey artık bir üretim olmaktan çıkar, bir çoğaltım haline dönüşür ve bu sanatın ruhuna aykırıdır der. Yani ne yapacaksınız? İşte yeni bir şey yaratmanın heyecanını duyacaksınız. O heyecan nerede var? Acemilikte var der.
Yani yanlış yapacaksınız. Alacaksınız bir tane taşı, yontacaksınız, yontacaksınız, yontacaksınız. Ortaya bir şey çıktığında ha bak işte bu dediklerini onu bırakacaksınız, başka bir taş alıp onu yontmaya başlayacaksınız der. Yani mesela o öyle geliştirir şiirini. Birinci yeni de zaten kendi içerisinde, kendi doğal ömrünü şey yaparken yine ben amatör bir okur olarak söylüyorum. Yani bir edebiyat şeyi değerlendirmesi olarak söylemiyorum ama onlar da kendi şiirlerini değiştirirler. Şairler, yani Orhan Veli'nin ölmeden önce yazdığı şiirlere baktığımızda garip şiiri döneminden farklı bir şiiri, daha toplumsal içeriğe de yönelen, şiir dilini de daha geliştiren bir başka bir şiire yöneldiğini görürüz. Dediğim gibi Oktay Rıfat, İkinci Yeni'nin asıl şairi, başlatan şair benim der Perçemli Sokak şiir kitabında. İkinci Yeni'nin bu imge şeyini yeniden kurduğunu düşünür. Ve ikinci aslında ikinci yeni de benden başladı der. Yani hem birinci yeniyi başlatan hem ikinci yeniyi başlatan şair olarak şey yapar. Melih Cevdet tamamen başka bir şiire yönelir daha sonraki dönemde. Mitolojik şiir, felsefi şiir, hatta felsefi yazılar ve sosyalist dünya görüşü Oktay Rıfat'ta da vardır. Orhan Veli de oraya yaklaşmıştır ölümüne yakın. Onlar da başka bir şiir yapmaya çalışırlar. Yani şiir bir akıma mensup olmak, yani ikinci yeni, birinci yeni falan derken çok da fazla şey yapmamak lazım. Hepsinin şiiri bir şekilde değişiyor. Yani İlhan Berk ile bütün o iddialarına karşın onun da son derece anlaşılır. Rastlansal da olmayan anlaşılır. Yani amaçlanan bir anlaşılırlık taşıyan bir nice şiiri vardır. Ece Ayhan çok aykırıdır. Şeyde bir şiir dili kurmak konusunda da düz yazılarında da çok aykırı bir yerde durur. Muhaliftir. Yani her şeye muhaliftir bir anlamda. Dediğim gibi yani Edip Cansever müthiş bir şairdir, o da çok severim. O da insanın, bireyin iç dünyasına inanılmaz şey yapar.
Ben şeyi bir de merak ediyorum. Melih Cevdet bir röportajında Garip Akımı isminin neden konulduğuyla ilgili bir şeyden bahsediyor, anekdottan. O zaman o şiirleri okuyan insanlar şey demiş: Bu ne garip şiir demiş ve bir de aynı zamanda hani sokakta yaşanan şeyleri anlattıkları için aslında başka bir anlam da taşıyor garip olmakla ilgili. Sen bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? Garip.
Yani onu bilmiyorum, öyle o isim oradan mı gelmiştir? Muhtemelen doğrudur da. Yani evet doğrudur da.
Böyle bir anekdot.
Yani şimdi sokaktan geldiği doğru. Hızla da yozlaştığı da doğru. Yani şimdi Orhan Veliler bu şiiri başlattığı zaman bir yenilikçi bir şey yapıyorlar. Ama yenilikçi şey akım taklit edilmeye başlanıyor. Ondan sonra ortaya çok sıradan Şiiri bir fıkra zanneden, bir espri zanneden başka bir yığın şey ortaya çıkıyor. Bunlar da kendini birinci yeninin içinde düşünmeye, yani garip şiirin içinde düşünmeye falan başlıyorlar. Zaten bir anlamda o çoğalma, şairlerin öne sürdüğü amaçtan farklılaşan bir çoğalma şeyi değersizleştiriyor daha sonra o ortaya çıkan ürünün bolluğu ve ondan ötürü zaten kendileri de belki o işten biraz soğuyorlar.
Abi Orhan Veli'nin ölümüne gelmek istiyorum.
Evet.
Yanlış bilinen bir ölüm şekli var sanırım. Ya da öyle midir, değil midir? Tam herkes bir şey söylüyor.
Kafalarımız karışık.
Kafalarımız karışık konuda.
<laughs>
Yani herkes şunu bilir. Yolda yürürken bir belediyenin açtığı çukura düştü ve o çukurda öldü <laughs> gibi gibi biliyorlar.
O çukurda ölmedi. Evet, o çukurda ölmedi ama o çukura düştü.
Oradan çıkıyor sanırım.
O çukura çıkıyor, Ankara'da düşüyor o çukura, İstanbul'da ölüyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani şey var, o çukurdan çıktıktan sonra beyin kanaması geçirdiğinden kuşkulanmıyor kimse. İstanbul'a geliyor. İşte o çukurdan 2-3 gün sonra işte beyin kanaması geçiriyor, hastaneye kaldırılıyor.
2-3 gün sonra. Hı hı.
O zaman işte doktorlar gök kafesine vurunca neşteri,
Hmm.
Doktor beyler beyin gördüler.
doktor beyler beyin gördüler, memleket gördüler. Doğrusu bu işte doktor beyler çok geç kaldılar. Yani o ölüm sebebi, evet, çukura düşmesi beyin kanamasına sebebiyet veriyor ama çukurda ölmüyor.
Evet. Maalesef. Sebep oluyor. Evet.
Yani o öyle. Yazık. Yani 1936 yaşında o şair ölmeseydi kim bilir nasıl şeyler, nelerle karşılaşacaktık.
Evet. Neler üretecekti daha.
Onun şiiri nasıl bir serüven yaşayacaktı, nasıl bir şeye girecekti.
Nasıl bir değişim yaşayacaktı? Evet.
Çok da güzel bir hikaye kitabı vardır, Hoşgör Köftecisi diye. Şairliği çok bilinir ama hikayeciliği de vardır. Şeyde mesela Sait Faik de muhteşem bir hikayecidir. Şiirleri de vardır ama şiirleri hikayeciliği yanında biraz sönük kalır Sait Faik'in ama şeyin hikayeciliği, Orhan Veli'nin hikayeciliği öyle değildir.
Evet.
Yani hikayecilikte de herhalde şey yapsaydı orada da ustalaştığında muhteşem şeyler yazacak bir yeteneğe sahipti.
Evet.
Evet. Bir de Lambo'nun meyhanesinde geçer oyunumuz.
Evet.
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 Lambo'nun meyhanesi hala Nevizade'de isim olarak duruyor ve mekan da duruyor. Fakat farklı işletmeci tabii ki. <laughs>
Tabii çok değişmiş.
Değişmiş tabii ki.
Tabii bizim oyunda.
Gittiniz tabii bak herhalde.
Tabii ki.
Tabii ki. Oyun çıkmadan
Gitti gördük.
Baktınız ne var ne yok diye.
önce hepimiz de.
Defteri bulabildiniz mi?
Hayır.
Maalesef.
Yok mu?
<laughs>
<laughs>
Ama işte ona atfedilmiş bir defter var orada falan.
Yoktu.
İşte biraz şiirler falan yazıyor içinde, hikayeler yazıyor.
Yani evet. Yani işte o dönem için anlamlı bir şeymiş, güzel bir şeymiş. Yani o belki bugüne kadar devam ediyor olsaydı aynı güzelliği taşımayacaktı belki. Yani çünkü o dönemin insanların yarattığı bir şeydi o.
Yani o zaman o şairler oraya gidiyorlar, orada ilişki kuruyorlar. O ilişkiyi kurmuş olmaları, o ilişkinin kurulmasına sebep olan, orayı var eden insanın da niteliğiyle ilgili bir şey. Yani o mekan içindeki masalar, duvarlarla önemli değil. Herhangi bir yerde de olabilir o. Orada o insanın, orada o şairleri, yazarları oraya toplayan, onlara hoşgörüyle bakan, şiir karşılığı içki veren ya da işte deftere yazılmış iki satır karşılığı şeye göz yuman bir insanın varlığı zaten orayı anlamlı kılıyor. O insan olmadığı zaman o insan adını taşıyan herhangi bir yer olmasının artık bir önemi yok.
Evet.
Çünkü o insan yok. Oraya gelen insanların da şeyi değişiyor. Başka başka arkadaşlar, kuşaklar, şairler bir araya oldukları dönemler var. Onların da gittikleri başka mekanlar var. Onların şeyinde bir başka Hakan Tabakan, belki başka bir zamanda onların mekanlarında yaşananları yazar. Semaver Kumpanya'nın daha genç oyuncuları bundan 30 yıl sonra belki onu da oynarlar.
İnşallah.
İnşallah.
Yani şeyde.
İnşallah.
Yani o mekanı mekan yapan mekanın sahibi ve oranın müşterileri, müdavimleri.
İçindeki insanlardır. <laughs> Evet.
Yani onun o şekilde görmek lazım. Sen de çok başarılı bir performans koyuyorsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani hiçbirini ötekisinden ayıramıyorum gerçekten. Hangisini ya bu ya o değildi ya buna haksızlık etmiş oluyorum falan diye düşünüyor insan, karar veremiyor. En iyisi hangisiydi diye. Ama şeyi söyledim yani Sait Faik, Nazım Hikmet, Orhan, Yaşar Kemal dedim. Onları ayırt edebiliyorum ama sizin aranızda bir şey yapamadım yani. <laughs>
Peki abi, Monsieur Lambo ile ilgili ne biliyoruz? Yani oyunda ki diğer Lambo haricindeki bütün karakterleri tanınmış karakterler ama Lambo'yu bilen biliyor sadece.
Evet. Bilemiyoruz.
Evet.
Yani Lambo, bize Hakan'ın anlattığı bir Lambo var.
Hı hı.
Senin de çok güzel yorumladığın, yani özellikle o şey sahnesinde de işte Halim Şefik Güzelson'un gelip senin hikayeni anlattığı dönemde vücut diliyle şeyle anlattığın çok güzel bir Lambo hikayesi var. O hikaye gerçektir. Benim için o hikaye gerçektir. Başka kim ne anlatırsa anlatsın. Ben o hikayeye itibar ederim.
Evet, o zaman teşekkür ediyoruz.
Abi ağzına sağlık.
Ben size teşekkür ediyorum yani.
<laughs> Ağzına sağlık abi.
Ben birkaç sefer seyrettim, ben onu da söyleyeyim yani.
Tabii tabii.
Şeyde oyunu herhalde bir 7-8 sefer belki 10 sefer seyretmişimdir şeyde.
Evet. Evet. Evet.
Yani o kadar seyrediyor olmam. Ben sevdiğim şarkıları da çok dinlerim. Seyrettiğim filmleri de çok izlerim. <laughs> Şeyde sevdiğim filmleri de çok izlerim falan.
Seni görmek de bizi ayrıca sevindiriyor, onurlandırıyor,
Onurlandırıyor.
Mutlu ediyor.
Estağfurullah.
mutlu ediyor. Bu açıdan şeyi de söyleyeyim.
Çekimin başında Mami'nin söylediğine ek olarak senin aslında bizim için bu oyunda bir danışmanlığımızı da yapmış oldun.
Tabii. Evet.
O açıdan da bize çok yol gösterici oldun. Çok ön açıcı oldun.
Estağfurullah.
Birçok yerde, birçok konuda ufkumuzu açtın. Çok teşekkür ederiz sana abi.
Rica ederim. Ben size teşekkür ediyorum yani.
İyi ki varsın.
Ya benim yaşımdaki insanlar konuşmayı seviyorlar yani. Yeter ki birisi bir şey sorsun. <laughs> Siz güzel sormuşsunuz, ondan olmuş, öyle diyelim. <laughs> Yani Semaver Kumpanya'yı seviyorum.
Teşekkür.
Yani o deminki başka şeyde de söyledim. Semaver Kumpanya çok güzel şeyler yapıyor. Size Semaver Kumpanya'nın yeni kuşağı mı diyeceğiz artık size şeyde.
Yani.
Son, evet, son katılan kuşak, evet.
Şu anki son kuşak sizsiniz. Sizden sonra gelecek olanlar da var.
Evet.
Şu anki son kuşak sizsiniz ve çok iyisiniz, çok başarılısınız.
Hı hı.
Bu şeyin de başarısı. Kumpanyanın da başarısı.
Hı hı.
Ve siz de önümüzdeki dönemlerde bu şeyi devamlı yaratacak çok güzel işler yapacaksınız. Buna yürekten inanıyorum.
Teşekkürler abi. Sağ ol.
Ağzına sağlık.